Çok fazla dolaşıyorsun etrafımızda. Fahriye'nin sarayında ne işin vardı gece vakti?
Hünkârımız beni yanında istedi. Fahriye Sultan'ı merak etmişler.
Gözleriyle görünce içi ferahlamıştır.
Tam vaktinde bulup getirmişsiniz. Derviş Paşa her şeyin yolunda olduğuna ikna etmek için epey dil döktü hünkârımıza. Bugün talih sizden yana. Peki ya sonra?
Ayağımızın altında dolanmak yerine bir şehzade doğursan ya, belki bir faydan dokunur.
Belki diğerleri tıpkı sizin gibi basamakları teker teker çıkmak mecburiyetindeydi. Lakin benim öyle bir mecburiyetim yok. Beni kimseyle kıyaslamayın.
Kösem. İşittin mi? Katerina denen aspa hünkârımızın yanına gitmiş yine.
Cesur, gözü kara ve hünkârımızın aklını başından alacak kadar yaman bir hatun olduğunu biliyorum. Lakin her taşın altından çıkar oldun Kösem Hatun.
Anlaşılan zevceniz Fahriye Sultan'la alakalı mevzudan bahsediyorsunuz. Handan Sultan size söylemiş olmalı.
Demek ki birbirimizden saklayacak hiçbir şeyimiz yok.
Bunu söylemek için biraz erken paşam. Hele ki siz Fahriye Sultan'la alakalı korkunç hakikati bilip susarken. Sahi neden sustunuz? Madem öğrendiniz, neden ifşa etmiyorsunuz?
Bu sarayda az vakitte çok şey öğrenmişsindir.
Alelade bir insanın bir ömründe görüp görebileceğine ben bir günde şahit oldum burada.
O vakit her şeyin haklı bir sebebi olduğunu biliyor olmalısın. Sana tavsiyem bu mevzudan uzak durman.
Herkesin de bana bir tavsiyesi var. Peki. Lakin bir şartım var.
Ben hünkârımızın haremine nasıl müdahale ederim? Nasıl yollarım Katerina Hatun'u?
Ben şartımı söyledim paşam. Katerina Hatun bu saraydan gidecek. Aksi halde beni kimse susturamaz.
Kösem.
O hatun Safiye Sultan'a hizmet eden bir casus. Sanırım bu kadarı kafi. Gereğini yapın paşam.
Hünkârım,
Rahatsız olmayın Şeyh Efendi. Devam edin. Muhtaç kullarım senin kapında avunuyor. Senin avlunda imana dönüyorlar yüzlerini.
bir nebze faydam oluyorsa ne mutlu bana.
Kapıda Darüleman yazıyor. Nedir manası?
Şeyh Hazretlerinin tekkesi dokunulmazdır. Kim aman diler ve buraya sığınırsa ben dahi karışmam. O zat suçlu olsa bile.
Hacı Ağa Şeyh Efendi'nin nice kerametleri var demişti. Birini görseydik.
Hayret, bazı kimseler bizden keramet bekliyor. Cihan padişahı benim gibi bir hakire ibrik tutsunlar. Muhterem gözdesi elinde peşkir beklesinler. Bundan âlâ keramet mi olur?
Biliyorum şu hatunu. O gece riayanın karşısına çıkan hatun buydu.
Ölüp de dirilen hatun mu?
Kösem hatun bu, Kösem. Kurşun işlemedi. İnsan suretinde melek gibi indi avluya.
Gölge dur.
Seni işittik Kösem Hatun. Yüzünü görmek nasip oldu.
Melek gibi demişlerdi, hakikatmiş.
Maşallah Kösem Sultan. Güzelliğinizle nur saçıyorsunuz.
Sağ olun.
İki canlısınız belli. Bir oğlan var burada. Bir şehzade.
Gebe değilim. Öyle olsa bilirdim.
Kırk yıl ebelik yaptım. Yüzlerce gebe kadın görmüşümdür. Bir bakışım kafi. Anlarım.
Al bunu. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bunu da al, herkese dağıt.
Kösem Sultan, sen çok yaşa.
Kadın ebeyim, bir bakışta anlarım dedi. İşitmedin mi?
Nereden anlayacak bir bakışta? Yemek için gelmiş yoksullardan biridir o. Hem belki sırf bahşiş verirsin diye söyledi. İçin rahat edecekse şifahaneye gidelim, bir muayene etsinler seni.
Olur aslında. Yoksa uyku tutmayacak beni bu gece.
Müjdemi isterim Kösem Hatun. En az iki aylık gebesin.
İşittin mi heyecan? Gebeyim mi? Şehzadem olacak. Allah'ım çok büyüksün, duydun dualarımı. Hemen Ahmet'e haber vermem lazım.
Ağalar, derhal hünkârımızı görmem lazım.
Hünkârımız burada değil. Az evvel ayrıldılar.
Kösem Hatun,
Paşam.
İstediğin oldu. Katerina'yı eski saraya yolladık.
Âlâ. O zaman sizinle diğer mevzuyu konuşabiliriz.
Diğer mevzu ne?
Fahriye Sultan. Malum günahları çok büyük.
Bu mevzunun kapandığını sanmıştım.
Fahriye Sultan'ı incitmek istememenizi anlıyorum. İnanın benden ona zarar gelmez. Benim esas derdim Safiye Sultan'la.
Neyin peşindesin sen?
Safiye Sultan'dan kurtulmak istiyorum. Siz de onu buradan göndermek istiyorsunuz, öyle değil mi?
Anladığım kadarıyla aklında bir yolu var.
Anlatacağım paşam. Anlatacağım.
Hayrola Kösem Sultan? Bu ne saadet? Ayakların yere değmiyor.
Gebeyim cennet kalfa. Bir şehzadem olacak.
Şehzade. Aman diyeyim, kimseye söyleme. Bütün gözler üstünde nazar ederler.
Ellerindeki tek umudu da aldım. Sen şimdi kimseye söyleme diyorsun lakin hayır. Öyle bir haykıracağım ki herkes bilecek, işitecek.
Neyi işiteceğiz acaba? Gene ne işler çeviriyorsunuz?
Ne çevireceğiz ağam? Aklınca bizi tehdit ediyor yine. Yok intikam alacakmış da hep aynı laflar. Nereye kayboldun sen?
Hünkârımızın yanındaydım.
Geldiler mi?
Maşallah, keyfi pek yerinde. Birazdan görürüm ben onu.
Niye? Ne oldu ki?
Katarina Hatun'u eski saraya kovalamış gafil. Hünkârımız işitince öyle bir kükredi ki... vallahi canımı zor kurtardım, onu da söyleyeyim.
Ahmet.
Her şeyin bir hududu var Kösem. Sabrımın da. Ne bekliyordun? Gözdelerimden birini eski saraya yollayacaksın ve ben buna razı mı geleceğim?
Bunu senden istedim. Lakin hiçbir şey yapmadın. Kabullenmemi istedin.
Madem ne istediğimi anladın, kabullenecektin Kösem. Zira benim isteklerim sorgusuz sualsiz yerine getirilir. Aksi bir hal irademi hiçe saymaktır.
Bağışlayın hünkârım. Katerina'nın sizin için bu kadar kıymetli olduğunu bilmiyordum.
Öğrenmiş oldun. Ben aynı zamanda bu hanedanın reisiyim. Bir daha söylemeyeceğim. Haremin kaideleri var. Ve sen de herkes gibi bunlara riayet etmek zorundasın.
Hünkârımız bir gün bile ayrı kalamadı benden.
Şehzadem, artık rahmime düştün ya, seninle daha güçlüyüm. Aşk da benim, Ahmet'in kalbinin sahibi de ben. Bunu kimse değiştiremeyecek.
Sultanım, az daha benden ümidi kesecektiniz.
Bu ne demek Kösem?
Müjdeyi benden işitin istedim. Gözünüz aydın, gebeyim.
Nihayet sonunda anneliği tadacaksın. Hem dünyanın en güzel hissi hem de kalbin cenderesi.
Bir bu eksikti. Bir de şehzade doğarsa yandı gülüm keten helva.
Ağzını hayra aç bülbül.
Kösem sultanım,
Paşam, bana sultanım dediğinizde çekiniyorum. Lakin artık hakikat bu. Hünkârımızın şehzadesini taşıyorum.
Rabbim sıhhatle doğurmayı nasip etsin. İnşallah dediğiniz gibi bir şehzademiz daha olur.
Amin. Hacı Ağa benimle konuşmak istediğinizi söyleyince merak ettim doğrusu.
Sizi bir daha ne vakit görürüm bilmiyorum. O yüzden ikaz etmek istediğim bazı hususlar var.
Şeref duyarım paşam. Merakımı mazur görün. Size neden kuyucu diyorlar?
Hmm. Düşmanlarımı derin kuyulara attığım için diyebilir çoğu. Lakin ben size işin esasını söyleyeyim. Yıllar evvel seferde pusuya düşürdüler. Atım Deccal'in sırtında bir kuyuya yuvarlandım. Acı içindeydim. Düşman yaklaşıyordu. Yanımda bir tüfek, tüfekte bir kurşun. Kendime sıkacak, acıdan kurtulacaktım böylece. O an atım Deccal'in bana baktığını gördüm. Hüzünle bakıyordu gözlerime. Bacağı kırık. Yalvarır gibi. Ne yalan diyeyim, kendimden çok Deccal'i düşündüm o vakit.
Ve onu huzura kavuşturdunuz öyle mi?
O günden beri kuyucu diye anarlar beni.
Merhametle acımasızlık arasında çok ince bir çizgi var demek ki.
Safiye Sultan yıllar evvel adeta gölge bir devlet kurdu. Haşa huzurdan kendini de gölge padişah ilan etti. Kurduğu vakıflar, hizipler üzerinden idare ediyor her şeyi. Herkesi, her şeyi satın alıyor. Hemen hemen bütün mühim makamlar onun elinde. Kadılar, paşalar, beyler, katipler.
Bunları bana niçin anlatıyorsunuz?
Biz erkekler kadınlara karşı girdiğimiz her savaşta kaybetmeye mahkumuz. Lakin bu sizin için geçerli değil. Şimdi siz sultanım, onun saltanatına siz son vereceksiniz ki hünkârımız sırtından hançerlenmesin artık. Esas gücüne kavuşsun.
Safiye Sultan'a düşman olduğumu, onu yok etmek istediğimi de nereden çıkardınız?
Hı. Temkinli olmanızı anlıyorum. Zira henüz bana itimadınız yok. Naçizane tavsiyemdir. Safiye Sultan'ı yerle bir etmek ve dahi daha kudretli bir sultan olmak istiyorsanız, silahlarınız onunkinden farklı olmalı.
Nasıl bir fark?
Ne yapıyorsanız gizli ve karanlıkta değil, aydınlıkta yapın. Ahalinin önüne çıktığınız o gece gibi düşmanınızın gözlerine bakın. Niyetinizi ortaya koyun. Gölge yerine ışığın kendisi olun. Bir güneş gibi doğun karanlığa.
Bu sözlerinizi aklımdan hiçbir vakit çıkarmayacağım paşam.
Âlâ.